Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Güçlü bir kadrosu var. Ee, bu ligi sonuna kadar götürebilecek kapasitesi var. Ee, sıkıntılı yerleri var mı? Var. Bence takım olarak hani ne oynadığını çok anlayamıyorsun Fenerbahçe'nin. Oyunda bir rakibe baskı kuramıyor. Oyununu kabul ettiremiyor. E zaten bakıyorsun hani Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan efsane olarak her zaman sıra dışı oyuncularla oynadı Fenerbahçe. Şimdi bakıyorsun sıra dışı oyuncusu yok, kalmadı neredeyse. Yani Tadiç'le Szymański dışında baktığın zaman böyle iş yapacak oyuncu. Amrabat diye bir oyuncu iyi oynadı mı? İyi oynadı o gün, tamam, ama Fenerbahçe'nin Amrabat gibi oynuyor da İsmail var, Fred var zaten. Ekstra bir oyuncu alman lazım.
Kim olabilir Kaya abi?
Ya bilmiyorum kim olabilir yani, e, atıyorum mesela Alex Vari bir oyuncusu yok.
Kim? Nasıl bir isim?
Bir Rapaiç'i yok, Revivo'su yok, Anelka'sı yok, o, Tuncay Şanlı'sı yok. Yani bu tip oyuncular Fenerbahçe'yi bu zaten özel takım yaptı. Baktığın zaman sahada oynayan Dzeko mesela. Öyle pozisyonlarda öyle golleri atamıyor ki. Yani alınan işte El Nesiri. Şimdi bir Galatasaray'ın forvetlerine bakıyorsun. Icardi, Osimhen, bir de Fenerbahçe'ninkilere bak yani. Ajax takımı otuz altı kere Beşiktaş ceza sahasına girmiş. dokuz falan pozisyonu var. dört tane gol atmış. Geçen sene Fenerbahçe hep her maçta otuz kırk kere ceza sahasına giriyordu. bir sıfır, iki bir falan. Zar zor.
Öyle sayılar gördüm.
Yani abi iş yapan oyuncu bu. Tabelayı değiştirecek Fenerbahçe'nin oyuncusu. Ne? Çok iyi savunma yaptı. O Osayi Samuel'i mesela çok iyi oynadı falan, onu anlatıyorlar. Ya bırakın kardeşim. Rapa şey e, Tadic süper oynadı mesela. İki gol bir asist. Dzeko şöyle oynadı. Hep onu konuşacağına sen hep sıradan oyuncuları konuşuyorsun. Mesela Fenerbahçe maçından sonra dinle, herkes Amrabat'ı konuşuyor. Şöyle oynadı, oyunu aklını. Kardeşim ben tamam da ben diyorum ki ben Fenerbahçe'ye aldığın oyuncu skora etki edecek oyuncu alacaksın.
Amrabat ağırlıklı konuşuldu.
Jose Mourinho Fenerbahçe'de kadroya radikal bir müdahalede bulunarak takımı yeniden şekillendirmeye karar verdi. UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise karşısında alınan iki birlik galibiyete rağmen özellikle ilk yarıda sergilenen futbol Mourinho'yu tatmin etmedi. Maçın kazanılması sevindirici olsa da takımın genel performansı beklentilerin çok altında kaldı ve kadrodaki bazı oyuncuların performansı Jose Mourinho'nun kadroya neşter vurmasına neden oldu. Fenerbahçe'nin Hırvat kalecisi Dominik Livakovic sahada devleşerek takımını ayakta tutan isimlerden biri oldu. Maç boyunca yaptığı kritik kurtarışlarla Kadıköy'de taraftarların alkışlarını toplayan Livakovic özellikle doksanıncı dakikada kurtardığı penaltı ile galibiyette büyük rol oynadı. Hırvat kaleci Union Saint-Gilloise karşılaşmasında mücadelenin en öne çıkan isimlerinden biri oldu. Mourinho kaleci pozisyonunda herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyor ve Livakovic'in formunu korumasını bekliyor. Rodrigo Becao ise sahada gösterdiği mücadele gücüyle dikkatleri üzerine çekti.
Avrupa Ligi'nde bir maçta on beş ikili mücadele kazanarak altı hava topu mücadelesinden de galip ayrılan Becao, üç top kapan ilk oyuncu olarak istatistiklere damga vurdu. Mourinho, Becao'nun gösterdiği performanstan oldukça memnun kaldı ve deneyimli stoperin artık kulübede oturmayacağını belirtti. Bundan sonraki maçlarda Becao'nun stoperdeki yeri garanti görünüyor. Diğer stoper pozisyonu ise Alexander Djiku ile Çağlar Söyüncü arasında dönüşümlü olarak paylaşılacak. Mourinho her iki oyuncunun da savunmada farklı katkılar sunduğunu belirterek rotasyon uygulayacağını açıkladı. Sezon başından bu yana Ferdi Kadıoğlu'nun eksikliğini hisseden Fenerbahçe'de Jayden Oosterwolde sol bek olarak sahaya çıkıyordu. Ancak Hollandalı oyuncu aslında sol stoper gibi oynatılıyordu ve bu da beklenilen hücum katkısını sağlayamıyordu. Union Saint-Gilloise maçında ilk kez beklenen bindirmelere başlayan Oosterwolde yeni göreviyle daha fazla hücuma katılacak. Mourinho, Oosterwolde'yi sol kanatta daha ileriye taşıyarak ofansif gücünü kullanmayı planlıyor. Sol kanat bindirmeleriyle Oosterwolde, Fenerbahçe'nin ataklarını şekillendiren önemli isimlerden biri haline gelecek. Sağ bekte ise Jose Mourinho'nun Mert Müldür'den memnun olmaması üzerine Osayi Samuel'in geri dönmesi planlanıyor. Antalyaspor maçı itibarıyla Osayi Samuel'in ilk on birde yer alması beklenirken Mert Müldür kulübede görev bekleyecek. Mourinho, Osayi'nin dinamizmi ve hızıyla hücum hattına daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyor. İsmail Yüksek'in bu sezon gösterdiği performansın ardından Mourinho ondan memnun olsa da orta sahada Amrabat ile farklı bir oyun tarzı denemeye karar verdi. İsmail'in varlığında savunmayı üçleyen Oosterwolde'nin yerine Amrabat'ın savunmanın arasına girerek oyun kurması ve Oosterwolde'yi ileriye taşıması planlanıyor. Bu sayede Fenerbahçe daha akıcı bir hücum organizasyonu kurabilecek. Mourinho, Amrabat'ın oyun vizyonundan ve savunmadan oyun kurma becerisinden yararlanarak takımın orta sahadaki pas akışını güçlendirmeyi amaçlıyor. Ligin geri kalanında Amrabat ile Fred'in birlikte forma giymesi bekleniyor. Fred'in tecrübesi ve Amrabat'ın oyun kurma yeteneği ile orta sahadaki dengeyi sağlamayı hedefleyen Mourinho, Fenerbahçe'nin oyun temposunu yükseltmeyi planlıyor. Geçen sezonun en skorer isimlerinden olan İrfan Can Kahveci de Mourinho'nun planlarında daha fazla süre almaya başlayacak. Portekizli teknik adam bu sezon Tadic ile sürekli olarak maça başlamayı düşünmüyor ve İrfan'a daha fazla şans vermeyi hedefliyor. İrfan Can'ın saha içi liderliği ve yaratıcı oyun kuruculuk özelliklerinden faydalanarak hücum hattında fark yaratması bekleniyor. Sol kanatta Saint-Maximin Mourinho'nun gözüne girmeyi başardı.
Fransız oyuncu gösterdiği mücadele ve isteklilikle teknik direktöründen tam not aldı. Mourinho, Saint-Maximin'e olan güvenini göstererek onu maç ritmini yakalaması için düzenli olarak ilk on birde oynatmaya devam edecek. Tüm bu taktik değişiklikler ve kadro revizyonları göz önüne alındığında Fenerbahçe'nin Antalyaspor karşısına çıkacağı muhtemel on bir şu şekilde şekilleniyor. Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, stoperde Çağlar Söyüncü ve Rodrigo Becao, sol bekte Oosterwolde, orta sahada Amrabat, Fred ve Szymanski, sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Saint-Maximin ve forvet hattında En-Nesyri. Mourinho'nun bu yeniliklerle güçlendirdiği Fenerbahçe'nin hem Süper Lig'de hem de Avrupa Ligi'nde başarılı sonuçlar elde etmesi ve yeni bir ivme yakalaması bekleniyor. Özellikle Amrabat-Fred ikilisinin orta sahadaki uyumu ve hücum hattındaki Saint-Maximin İrfan Can ikilisinin etkili performansı Fenerbahçe'nin oyununu bir üst seviyeye taşımaya aday. Öte yandan Fenerbahçe'de Bright Osayi Samuel gerçeği ortaya çıktı. UEFA Avrupa Ligi'nde Union Saint-Gilloise ile oynanan maçtan iki bir lig galibiyetle ayrılan Fenerbahçe, Avrupa macerasına üç puanla başladı. Ancak bu galibiyetin gölgesinde kalan bir olay taraftarların dikkatinden kaçmadı. Maçın altmış beşinci dakikasında teknik direktör Jose Mourinho'nun kararıyla Mert Müldür'ün yerine oyuna dahil olan Osayi Samuel uzun bir sakatlık sürecinden sonra sahalara döndü. Fenerbahçe taraftarları sakatlığının ardından sahaya çıkan Nijeryalı oyuncunun performansını merakla bekliyordu. Osayi Samuel'in dinamik ve enerjik oyun tarzı kanatta etkili bindirmeleriyle bilinirken fiziksel anlamda da hızla toparlandığı görüldü. Fakat oyuna girdikten sonra yaşanan olaylar beklentilerin biraz altında kaldı. Sakatlık sonrası heyecanla sahalara dönen Osayi Samuel oyunun temposuna hemen uyum sağlamaya çalıştı. Ancak oyunun son bölümlerinde sinirlerin gerildiği dakikalarda üst üste iki sarı kart görmesi hem oyuncu hem de teknik ekip için hayal kırıklığı yarattı. İlk sarı kartını seksen yedinci dakikada, ikinci sarı kartını ise doksanıncı dakikada gören Nijeryalı futbolcu kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Bu durum Fenerbahçe'nin maç sonu sevincine bir gölge düşürdü. Osayi Samuel soyunma odasında oldukça üzgündü. Aktarılan bilgilere göre maç sonunda yaptığı hatanın farkına varan oyuncu, teknik direktör Mourinho ve takım arkadaşlarından özür diledi. Bu özür hem teknik ekip hem de takım arkadaşları tarafından olgunlukla karşılandı. Mourinho'nun da oyuncusuna moral verdiği, Osayi'nin yaşadığı bu talihsiz olayın ardından güçlü bir dönüş yapacağına inandığını belirttiği öğrenildi.
Bu olay, Osayi Samuel'in sahalardan uzak kaldığı dönemdeki hırsını ve geri dönüş arzusunu bir kez daha gösterdi. Ancak futbolun doğasında olan bu tür hatalar bazen en iyi oyuncuların bile başına gelebiliyor. Mourinho'nun Osayi Samuel'e olan güveninin tam olduğu ve gelecekteki maçlarda oyuncusuna yeniden şans vereceği belirtiliyor. Nijeryalı oyuncu geçen sezon Fenerbahçe'nin savunma hattında önemli bir rol üstlenmiş ve özellikle Avrupa maçlarında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Hücumda yaptığı etkili bindirmeler ve defansif sorumluluklarıyla takımın vazgeçilmez isimlerinden biri olmuştu.